Ne anlatacağım bana? Huzur verdi. Yavaş böyle huzur huzur şeyler anlatacaksın.
Ama sizin bana anlatacağınız sorunların nasıl çözüldüğünü lisans eğitimi olarak alıyorum.
Yani insan anlatarak birbirini iyileştirebiliyorsa doktora gitmeyelim artık da.
Yani benim verdiğim bilgiler sizin fikrinizi değiştirmedi. Değiştirdi mi değiştirmedi?
Allah. Düşündürdü.
Düşündürdü.
Evet, bu da güzel bir şey.
Konuşuyorsun, açılıyorsun. Bir yandan sonra akıl falan veriyor. Yani yardımcı oluyor.
Hı hı.
Yani o kadar depresyondaysan hap falan veriyor.
Hı hı.
Yani konuşup açılabiliyorsun.
Psikologlar ilaç vermiyor.
Psikoloğa peki bir psikolog bir sorunuz olsa gider misiniz?
Yani düşünmem açıkçası, öyle değil de.
Neden gitmek istemezsiniz mesela?
Yani sonuçta o da insan yani, ona da anlatacağının derdini ne bileyim yaşayarak çözersin.
Aklınıza ilk ne geliyor?
Vallahi psikoloji öğrencileri kafayı yemiş olmalılar.
Niçin?
Gerçekten öyle yani. Ne için okuyorsunuz bilmiyorum yani psikoloji.
Neden?
Peki siz psikoloğa gider misiniz?
Hayatta gitmem.
Peki bunun nedeni ne?
Yani psikolojim bozuk değil. Psikolojik insanın psikolojisini bozuyor.
Psikoloji insanın psikolojisini bozuyor.
Bence.
Psikoloğa gider misiniz?
Psikolojiye gider misiniz derken gitmem.
Neden?
Neden? Ben kendi psikoloji kendim bilirim yani. Tek sorunum evlenmek. Tek sorunum evlenmek.
Verdiğimiz bilgiler sizin bu düşüncenizi değiştirmedi.
Yok.
Peki sadece sizce depresyona giren insanlar mı psikoloğa gidiyor?
Kafayı yiyen adamlar yani.
Kafayı yiyen adamlar. Ama benim konuşmalarım peki sizin fikrinizi değiştirdi mi?
İlla ki değiştirdi yani.
Bence gereksiz. Yani ben gerek duymuyorum. Yani hiçbir ihtiyacım yok bence.
Neden bir insan e, psikolojiye gerek duymaz sizce?
Ya genelde deliler gittiği için.
Şimdi psikoloji hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bana yardım edebileceğimize inanıyorum.
Ne geliyor? Ya da bir psikoloji öğrencisine ne demek?
Ne sormak isterdiniz?
Yani bir bipolar hastası olarak lütfen psikoloji okuyun. Devam edin. Herkes hasta gerçekten. Gittikçe de hastalaşıyoruz ne yazık ki. Ee, çok ihtiyacımız var. Lütfen devam edin ve sakın bırakmayın.
Psikoloji öğrencileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Psikoloji öğrencisi hakkında.
Evet. Evet.
Harika. Psikoloji e, benim görüşümde bir hayat felsefesi. İnsanların hayatlarını yönlendiren, insanların e, ne bileyim yani bunalımlı durumlarında böyle hani derler ya psikolojik sorunları falan var. Yani e, bedensel mi diyeyim, zihinsel mi diyeyim olaylarda insanlara yardımcı eden, yardımcı olan bir numaralı hem meslek dalıdır. Yapandan da Allah razı olsun. O bilimi keşfedenden de.